Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız BMW E90. Aracımıza 4 GB RAM, 64 GB dahilli, kablosuz CarPlay ve Android Auto destekli ürünümüzü montajını yaptık. Direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor. Şimdi aracımızı çalıştıralım. İlk önce geri görüş kameramıza bakalım. Geri görüş kameramız geniş açılıdır. 1080p taktık. Kameramızdan çıkalım. Cihazımızın arayüzünde navigasyon, Bluetooth, flash bellekten müzik, radyo, flash bellekten video, YouTube'da ekranımızdadır. Menüyü kaydırdık mı diğer menülerimize gelecektir. Kısa yol menülerini de görmek için buradan erişebiliriz. CarPlay ve Android Auto'ya da bağlanmak için T-Link'i kullanabiliriz. Navigasyonumuzu istediğimiz gibi atayabiliriz. Sonrasında radyomuz aktif bir şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Burada da flash bellekten video izleyebiliriz taktığımız zaman. Bluetooth'umuz, bu da YouTube'umuz. Gördüğünüz gibi direkt bağlanıyor. Cihazımızın arayüzü bu şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Kendinize iyi bakın. Başka bir araçta görüşmek üzere. Aklınıza takılan, soracağınız bir şey olursa bize iletişim numaralarımızdan veya sosyal medya adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.